Herkese merhaba. Bu videoda konuşma İngilizcesi için gereken temel gramer nedir onu öğreneceğiz. Başlayalım. Evet, ilk gramerimiz to be. I, you, they, we, he, she, it her birisi için farklı şekilde yazılıyor. Şimdi I am, you, they, we are, he, she, it is. Bunu bir önceki videoda anlatmıştım ama gene de üzerinden bir geçelim. Çoklu olduğunda, yani birden fazla olduğunda you, they, we'lerdeki gibi are kullanıyoruz. Tekli olduğunda he, she, it gibi is kullanıyoruz. Peki şurada bir soru olacak. I o zaman neden tekli ama am, am kullanılıyor? Çünkü nedeni yok. Yani bunu sadece ezberleyeceğiz. Şimdi ben kendime şöyle bir e, metot buldum. Şimdi I dediğiniz ne oluyor? Ben, değil mi? Ben herkesten kendimi daha özel görüyorum. Yani kendim için tabii ki. Herkes kendisi için özeldir. O yüzden you, they, we, he, she, it'ten farklı olarak are, is değil de I am geliyor. Devam etmeden önce şunu belirtmek istiyorum ki şimdi bu konular gerçekten de bazılarınıza çok basit gelebilir. Ben bu ve ilerideki konuları şu şekilde anlatıyorum. Yani farz ediyorum ki dinleyen arkadaşlar e, ya çok az bilgiye sahiptir ya da sıfırdan başlıyordur. Örnek verecek olursak I am eating. Mesela burada ne farklı gördük? Normalde fiilimiz ne burada? Eat. Peki neden I am eating oluyor? Çünkü to be geldiğinde am, are, is olsun hepsinde fiilimiz ne oluyor? Ing, ing yani ing sonluğunu alıyor. Eating, doing, coming, going, listening vesaire. Evet, devam edelim. Bir sonraki gramerimiz do, does. Evet, do, does dediğimizde açıkçası burada çok fazla detaya inmeyeceğim. Sadece I, you, they, we dediğinizde do kullanılıyor. He, she, it dediğimizde does kullanılıyor. Zaten bunu böyle I do this, I do that falan demiyoruz zaten. Çok böyle aşırı da kullanmıyoruz. Sadece işte soru olsun ya bazen işte kelimelerde e, çok böyle nadir de olsa kullanılıyor does, do. Sırf hani cümlede kullanılıyor tabii ki de sırf cümlede kullanılıyor. Çok nadir olarak kullandığı için sadece işte I, you, they, we olduğunda do oluyor. He, she, it zaten her zaman kendini belirtiyor. Bu üçlü zaten her zaman farklı bir şey, bir şekil alıyor. İşte to be'de, do, does'da, have, has'de farklı şekiller alıyor. Bunu böyle aklınıza tutabilirsiniz. Devam edelim.
Bir diğer konumuz have, has, yani sahip olmak. Mesela have dediğimizde ne oluyor? I have a car dediğimizde veya I have a home dediğimizde ne oluyor? Benim arabam var, benim evim var. Evet, şimdi tekrar demin de olduğu gibi I, you, they, we de have oluyor. He, she, it de has oluyor. Bu kadar basit. Yani çok böyle kafanızı karıştırmaya gerek yok. Örneklerde ise I have a dog, you have a car, she has a computer. Yani benim bir köpeğim var, senin araban var, onun bilgisayarı var vesaire. Devam edelim. Bir sonraki konumuz basit sorular. Yani neden simple questions, yani basit sorular diyorum? Çünkü gerçekten de bunları e, kurmak çok basit ve temel sorular. Herhangi bir fazladan bir şey kullanmıyoruz. Soruyu nasıl kuruyoruz? Demin gördüğümüz o e, to be'dir, have, has'dir, do, does'dır. Bunlar I, you, e, he, they, it, she, we'den sonra geliyor ya. Normal cümlede ondan sonra geliyor. Fakat soru olduğunda bunlar hepsi cümlenin başına geliyor. Mesela diyelim ki normal bir cümle kuralım. I am doing it right. Ben bunu doğru yapıyorum diyorsunuz. Peki soru olarak sorduğunuzda, sormak istediğinizde ne oluyor? Am I doing it right? Yani doğru mu yapıyorum? Are you coming? Geliyor musun? Do they understand me? Onlar beni anlıyor mu? They do understand me de diyebilirsiniz. Bakın mesela nadir dedim. Bunlar çok böyle kullanılmaz ama hani they do understand me, do they understand me? Devam edelim. Special case, yani özel bir, e, şimdi sorularda özel bir konu vardır. E, ben buna bir değinmek istiyorum. Çünkü genellikle e, öğrencilerim zorluk çeker bu konularda. Diyelim ki have, has veya do, does sizin e, esas fiilinizdir. Tamam mı? Diyelim ki esas fiiliniz bunlar ve buradan bir soru e, kurmak istiyorsunuz. Şimdi you have my book dediğinizde have burada sahip olmak ya şimdi. Have'i e, esas fiiliniz olduğunda have you my book demiyorsunuz. Bakın burasına dikkat edin. Have you my book demiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Do you have my book? Şimdi do dediğiniz you'da do'ydu ya. Do you have my book oluyor. Yani do dediğiniz yardımcı, yani soru oluşturmanız için size yardım ediyor. Geliyor cümlenin önüne, have gene e, esas fiiliniz olarak kalıyor. Veya I do my exercises every day. Şimdi burada kafanızı karıştıran noktası şudur. Şimdi bir tane do var. Ben bir tane do'yu nereden alayım? Gene e, bu do öne mi gelecek? Do I my ex, do I my exercises every day diyemezsiniz. Yanlış bir cümle olur. O yüzden ne oluyor? Gene yukarıdaki gibi bir tane do sizin yardımınıza geliyor.
Soru oluşturmanız için. Do you do? Yani birinci do soru oluşturuyor. İkinci do zaten sizin esas fiiliniz. Eğer ki zorlandığınız bir nokta olursa, karışıklık oluşturan bir nokta olursa e, yoruma yazmayı unutmayın. Bir sonraki konumuz negatif formlar. Not'lar, yani I am not, you are not, he is not vesaire. Şimdi gördüğümüz bütün o to be'dir, does'dır, do'dur, has'dir, have'dir, bunların yanına sadece not koyuyorsunuz. Bu kadar basit. Negatif hale getirmek için not koyuyorsunuz. Ee, bir de ilaveten şöyle bir şey yaptım. Bazen bir şeyleri okurken karşılaşıyorsunuz böyle kısa şekilleri. I am not'ın, you are not'ın, he is not'ın filan vardır. O yüzden hani göz aşinalığı olsun diye onu buraya koydum. Mesela I am not, I ain't, you are not, you aren't, he is not, he isn't vesaire. Evet, örnek verecek olursak he is coming dediğimizde ne oluyor? Düz bir cümle geliyor. He is not coming olduğunda ne oluyor? Negatif bir cümle, yani gelmiyor. Veya they have a time. Ne oluyor? Onların zamanı var. They don't have a time. Onların zamanı yok. Şimdi bir sonraki konumuz W ve H sorular. Bu sorular nedir? What, ne? Why, neden? Who, kim? When, ne zaman? Where, nerede? How, nasıl? Şimdi burada değineceğimiz bir tane püf nokta vardır. Basit sorumuz neydi bizim arkadaşlar? Is your car black diyoruz, değil mi? Şimdi black dediğimizde ne oluyor? Bu adam veya kimse öğrenmek isteyen diyor ki senin araban siyah mı? Yani bu adam bu arabanın siyah olup olmadığını öğrenmek istiyor. Özel bir soru, yani belirli bir şeyi soruyor. Siyah mı değil mi? Ama what color is your car dediğimizde ne anlama geliyor? Senin araban ne renkte? Yani e, arabanın siyah olup olmadığını e, merak etmiyor. Diyor ki senin araban ne renkte? Kırmızı mı, siyah mı, yeşil mi vesaire. Bir örnek daha bakalım. Is she at home? Soruyor ki evde mi, değil mi? Peki e, bunu W question'a sorarsak nasıl sorarız? Where is she? O nerede? Yani evde olup olmadığını sormuyor. Nerede diye soruyor. Devam edelim. Şimdi en baba konulardan bir tanesine geldik. Simple tense'ler. Merak etmeyin, böyle tense'lerin en dibine girip sizin kafanızı karıştırmayacağım. Zaten e, simple tense'i bilmeniz e, yeter de artar temel konuşabilmeniz için. O yüzden simple tense dediğimizde akla üç zaman geliyor doğal olarak. Geçmiş, şimdiki ve gelecek. Past, present, future. Past dediğimizde neler kullanıyoruz? Present dediğimizde neler kullanıyoruz? Ve future dediğimizde neler kullanıyoruz? Onları bir görelim. Ee, baştan söylüyorum, çok kolay.
Sadece ve sadece dediğim gibi neyi öğrenirseniz öğrenin, pratik yapmazsanız uçar gider. Past. Ne oluyor şimdi past? Past demek geçmişte, yani bir şeyler geçmişte olmuştur. Ee, biz genellikle bir konuyu anlatırken e, işte onu rahat kavramamız için bir e, püf noktaya değiniyoruz. Buradaki püf nokta da şu. Sinyal veren bir kelimeler vardır. Yani şöyle, sinyal dediğim şu anlamda. Onun geçmiş mi, şimdiki mi, gelecek mi olduğunu gösteren sinyal veren kelimeler vardır. Onlara da bakacağız. Evet, örneğe bakalım. Ne diyor? I did my homework yesterday. Şimdi did dediğinde normalde I do my homework yesterday diyemez. Neden? Yesterday dün. Artık burada sinyal veren kelimemiz ne? Yesterday. I did my homework yesterday. Yani dün ben yaptım. Dün ben yapıyorum diyor muyuz biz Türkiye'de? Demiyoruz Türkçe'de. O yüzden ne diyoruz? I do oluyor. Did, do. Did oluyor. I did my homework yesterday. Yani ne oluyor? Ben dün ev ödevimi yaptım. Bir başka örneğe bakalım. You did your homework yesterday. Yine bakın. Yesterday sinyal veren bir tane kelime. Yani bunun geçmişten geldiğini gösteren bir kelime. You did your homework. Sen ev ödevini yaptın. Dün yaptın. Sen dün ev ödevini yaptın diyor. Sadece e, normal cümleden bahsetmedim. Hem negatifinden hem de soru nasıl soruluyor. Sorusundan da bahsettim. Şimdi negatif dediğimizde ne oluyor? I did not do. Ne demiştik? Şimdi not geliyor ya. I don't do diyemeyeceğiz. Şimdi do burada ne oluyor? Tabii ki de e, esas fiilimiz oluyor. O yüzden I did not do. Did geçmiş zamanı gösteriyor. Not negatif olduğunu gösteriyor. Do esas fiilimiz. I did not do my homework yesterday. Bir diğer örneğimiz you did not do your homework yesterday. She did not do her homework yesterday. Soru olduğumuzda ne oluyor? Çok basit. Did I do? Yani did öne geliyor ve did oluyor. Geçmişi gösteriyor. Öne geliyor. Soru oluşturuyor. Bu kadar basit. Şimdiki zaman ne oluyor? Present diyoruz. Şimdiki zaman zaten şimdiye kadar gördüğümüz örnekler. I eat fruit every day. Şimdi buradaki sinyal kelime nedir? Sinyal veren kelime nedir? Every day. Her gün. Every day. I eat. Her gün şimdiki zaman diyor yani. Şimdiki every day yiyorum diyor yani. Her gün yani I eat fruit every day. You eat fruit every day. Vesaire. Negatifi ne olacak? I don't eat. You don't eat. She doesn't eat. Ee, soru ne olacak? Do I eat? Do you eat? Does she eat? Şimdi burada şöyle bir şey vardır. Ee, eat I tabii ki soramayacaksınız. Böyle bir e, Cümle kuramazsınız, hatalı olur. O yüzden do I eat geliyor. Çünkü every day var ya, hani bu şey gibi düşünün bunu. Her gün yapılan bir şey. O yüzden. Şimdi I am eating fruit deseydiniz am I eating fruit sorabilirdiniz. Ama I eat fruit every day dediğinizde do I eat fruit every day oluyor. Ve son olarak da gelecek zaman. Gelecek zamanda e, bir tane yeni kelime ekliyoruz. Ne oluyor bu? Will. I will go to school tomorrow. I will go. Will artık e, geleceği gösteriyor. Yani gelecekte yapılacak olan bir hareketi gösteriyor. Buradaki sinyal kelimemiz de tomorrow. Yani yarın. Yarın ben okula gideceğim. Sen yarın okula gideceksin. O yarın okula gidecek. E, negatifte ne oluyor? Şimdi will bizim yardımcı kelimemiz ya, ya yardımcı dediğimiz hani geleceği gösteren bir kelime. O yüzden I will not go, you will not go, she will not go vesaire. Soruda aynı şekilde gene. Bakın aynı şeyler tekrarlanıyor. Hiçbir zorluk yok. Tamamen basit bir e, kural var. Will I go? Will you go? Will she go? Bu kadar basit. Evet arkadaşlar. Temel gramer konusunun sonuna geldik. Ee, umarım e, yardımcı olabilmişimdir. Umarım yeterince açıklayıcı olabilmişimdir. Eğer ki herhangi bir karışık, e, zorlandığınız bir nokta varsa, kafanızı karıştıran bir nokta varsa lütfen yorumlarda bildirin. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, son olarak da şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer ki kafanızı karıştıran herhangi bir konu varsa veya ne bileyim zorlandığınız, anlayamadığınız herhangi bir konu varsa C N L S nokta org web sayfasına giderek bizim blog sitemiz. Orada hem e, konuları görmüş olursunuz veya şu an sitedeyseniz oradan izliyorsunuz olabilir. O siteden bizimle iletişime geçerek konuyu belirtebilirsiniz. İşte mesela tenslerin şu e, kısmında zorluk çekiyorumdur. E, zorluk çekme nedenim varsa işte zorluk çekme nedenim budur. Biz ona göre sizlere yardımcı olacağız. E, o konuyu ele alıp anlatıp post olarak veya video olarak paylaşacağız. Hem size hem de e, ihtiyacı olan diğer arkadaşlara yardımcı olmak adına. E, herhangi bir sorunuz olursa dediğim gibi e, veya hiç kafanızı takmayan bir şey olursa lütfen bize söyleyin. Size yardımcı olmaktan mutluluk duyuyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.